Akçaova beldesinde demircilik, çömlekçilik geleneksel olarak sürdürülüyor. Karacasu ilçemizde olduğu gibi Akçaova toprağı da çömlek yapımına uygun killi toprak. Yüzyılların geleneği bugün iki mahallede sürüyor. iki bin dört yılında belediye Avrupa Birliği hibesiyle bir çömlekçilik kursu açmış ve atölyesi kurmuş. on ay kurs alan öğrencilerden bugün sadece ikisinin çalışmakta olduğunu gördük. Bu tür projelerin binlerce kişiye iş sağladığını düşünüyordum, yanılmışım.
iki bin dört yılının sonu itibariyle Avrupa Birliği'nin komisyonunu başvurarak hazırladığımız çömlekçilik eğitimi kurulması projemizde kabul ettire, kabul edildiğinde doksan bin avro bu komisyondan alarak otuz gencimize, bunun altı, altısı bayan, ikisi özürlü, geri kalan erkekti. Ee, bu bunlara gene çömlekçilik eğitimi vermek amacıyla on ay boyunca eğitimi yürüttük. İki ustayla beraber. Bunu bağlı olarak da bir dört yüz yirmi metre kare kapalı alan yaptık. Gayet güzel bir tesis oldu. Hem eğitim hem üretim yeri oldu. Burada da yirmi beş ceryanlı tezgah, vakum makinesi, çamur karıştırıcı, efendim yani, e, malzemesi içinin teknik donanımı da hazır oldu. Gayet güzel de bugün e, Türkiye genelindeki o Avanos Menemen'deki e, tesislere benzer gayet güzel bir tesis kurduk. Bunu bağlı çömlekçilerimiz de kendini yenilmeye başladı. Onlar da eski e, çömlek yaptıkları mekanları değiştirip daha büyüttüler, daha e, modern hale getirdiler. Tek sıkıntımız bu konuda pazarlama. Gayet güzel tanıttık. Hakikaten Akçaova'nın güveç tavası bugün e, Türkiye'nin sayılı tavalarından, en önde gelen tavalarından oldu ki şöyle, e, güveç tavamız bizim, ister ateşin üzerine direkt koyun, ister tüpün üzerine koyun veya ister fırını koyun, kesinlikle çatlamaz. Herhangi bir o şekilde sorun yaşanmaz. Uzun süre dayanan bir yapıya sahip olduğu için. İşte sıkıntımız sadece pazarlama konusunda.
Akçaovalılar atalarından kalma bir geleneği sürdürüyorlar. Belediyenin açtığı bir e, tesiste çömlekçilik e, ustaları yetiştiriyorlar. Hem eğitim veriliyor hem de aynı zamanda ustalar burada üretimde yapabiliyorlar. Şimdi ustamızla birlikteyiz. Sizi tanıyalım.
Cemal Uskar.
Cemal Bey, buranın hem üretim için kullanılıyor hem eğitim için, özürler için de bir çalışma yapılmış.
Eğitimci. Evet efendim. Evet, evet.
Bize kısaca bunu anlatır mısınız?
Yapıldı.
E, bu bizim dedemizden meslek. E, şeysini bilen yok, gerisini bilen yok bunun.
Çok eskiden beri.
Çok eskiden, çok eski. Biz de devam etmeye çalışıyoruz. E, belediyenin bizim açmış olduğu imkanlardan çok çok memnunuz. E, artık özürlüler falan hepsinde öğrenciler, bunlar e, iki senelik öğrencimiz, bayanlar.
Hı hı.
Devam ettiriyorlar.
Yani öğrendikten sonra şimdi bir meslekleri oldu.
E,
Burada çalışıyorlar, para kazanıyorlar aynı zamanda, değil mi?
evet, meslek, meslek sahibi oldular. Evet. Meslek sahibi oldular efendim.
Yani geçimlerini temin ediyor.
Geçimlerini sağlıyorlar, temin ediyorlar. Ondan az çok oluyor yine.
Peki toprak, Akçaova'nın toprağı ne, ne gibi özelliği var?
Akçaova, Akçaova.
Ben geçen hafta da Karacasu'daydım.
Bizim e, evet, kırmızı, oranın kırmızı.
Oranın kırmızıydı toprağı. Bu ikisinin farkı nedir? Sizinki daha fazla killiymiş sanırım.
Bizim daha kirli taş oranı biraz fazla içinde ateşi çok dayanıklı. E, aşağı yukarı bin, bin üç yüz derece pişiyor fırında.
Hmm.
Ocak zaten o kadar ateş olmuyor. O yüzden çok ömürlü yani, güzel kullandıktan sonra, kırmadıktan sonra çok ömürlü.
Yani sıcağa çok dayanır, uzun ömürlü.
Uzun süre. Evet. Sadece bizim sı-, sıcaktan soğuğu koymayacağız buna. Suya koymayacağız. Suyun üstüne koymayacağız.
Suya koymayacağız. So- kendi halinde soğuyacak.
E, kendi, kendi halini soğuyacak. Soğuduktan sonra yıkayacağız artık tenceremize.
Peki bu çömlekleri nereye pazarlıyorsunuz?
Türkiye genelinde.
Hı hı.
Der, Türkiye'nin her tarafına gidiyor. Veya geliyorlar, biz götürüyoruz, kendimiz götürüyoruz. Aynı zamanda ben kendim satıyorum yani. Ben siparişler alıyorum.
Siparişler alıyorsunuz.
Daha siparişlerim var. Mersin, Adana.
Şimdi burada bir sürü bir sürü şey görüyoruz, çömlek.
Evet.
Bunların hepsi gidecek mi bir yerlere?
Gidecek. Yazı gidecek efendim.
Yaza gidecek.
Yazı gidecek. Yazı hepsi de kalmaz burada.
Nerelerde kullanılıyor peki? Nereler alıyor?
Fır, yok, fırında mı?
Fırın. Hayır hayır böyle yani nereye gönderiyorsunuz?
Ee, İç Anadolu bölgesi. Biz artık doğu gitmiyoruz. Do-, bizden götürüyorlar.
Hangi iş kollarına?
Mark, ma-, restoranlar, marketlere, e, efendim tek kişi satabiliyor.
Restoranlara mı?
Açıyor, bir mekan açıyor. Tencere üzerinde, toprak üzerinde satışını yapabiliyor. Mesela Konya'da hepsinde var efendim.
Hediyelik eşya böyle, el sanatları falan.
Hepsinde var. Mesela Konya'nın etrafında hediyelik eşyalar var. Onlar satıyorlar bizden alıp. Ben veriyorum mesela, satıyorlar onlar.
Yabancılar falan itibar ediyor mu böyle şeylere?
Götürülüyor tabii, biz görüyoruz orada. Biz mesela satış yaparken onlar geliyorlar, alıyorlar. E, genellikle onları götürüyor.
Kaç liradan satıyorsunuz çömlekleri kapaklı olarak?
Hediye. Kapaklı dışarıda tanesini üç milyonu veriyoruz. üç milyonu veriyoruz. Burada bir buçuğu artık düşer, yarıda kira biniyor. Tanesine kapaklı olarak. Kapağımız mevcut zaten içinde. Hem sırlı hem siyah. Çok pişmiş.
Ne demek o hemşire?
Siyahın biraz daha fazla pişmesi var.
Hmm.
İçi desen sırlı istiyorlar. Onu müşterinin istediğine göre. Toptancının ne kadar satarsa onu istiyor bizden.
Yemekler çömleğin içinde daha mı lezzetli oluyor?
Tabii daha güzel. Toprak kokusu var ya, çok şa-, şahane oluyor.
Toprağın kokusu geçiyor yani.
Evet. Tabii mutlaka.
Peki yıllandıkça da hala toprak kokusu oluyor mu?
Kaybetmez zaten şeysini. Esamesini kaybetmez, mümkün değil.
Aynı durur.
Durur, evet. Evet efendim.
Evet, Karacasu'da hanımlar yapamıyordu. Sevgili seyirciler, daha çok erkekler şekillendirme işini yapıyorlardı. Baktık, Akçaova'nın hanımları, genç kızları burada şekil veriyorlar. Adınız?
Ayla Akar.
Ayla, iki yıl önce burada öğrenmişsin galiba, değil mi?
İki yıl önce kursiyerim, iki yıldır ustayım.
İki yıldır usta olarak kendi kesemize çalışıyoruz.
Kendi kesenize çalışıyorsunuz. Peki e, iyi kazanabiliyor musun?
Allah'a şükür aç değiliz, açıkta değiliz. Ya evde oturmaktan çok çok iyi.
Çalışıyorum, üretiyorum, kazanıyorum diyorsun.
Yazın daha fazla kazancımız ama kışın stok. Tek, yani arada bir öyle satışlarımız olur ama yazın daha fazla olur.
Şimdi elinde bir e, çömlek yapıyorsun, şekillendiriyorsun onu. Ne kadar sürüyor bir çömleğin yapımı?
Ya boyutuna göre bu e, üç boy yapıyoruz biz: minik, orta, bir de irisi. E, bunlar beş altı, öbürküler e, küçük olanlar daha az, büyük olanlar daha uzun sürede çıkıyor.
Şimdi o bitti, henüz bitti. Yenisine başlıyorsun. Hadi bakalım, kolay gelsin, başla bakalım. Evet, Ayla yeni bir çömleğe hayat verecek, şekil verecek, onu canlandıracak, elinde şekillenecek çömlek. Kim bilir kimin evinde bu çömlekler içinde güzel yemekler pişecek, değil mi? Bir de böyle sizin elinizin değdiği çömleklerde yemekler pişirilecek. Böyle düşündüğünde oluyor mu yaparken?
Olur. Ha, yemek hem daha lezzetli olur, e, hem e, pişme süresi tava normal tencereye göre e, çok geç e, ısınır. Ama e, yemekte pişmeden kapatıldığı zaman e, tava sıcaklığını bırakana kadar yemek içinde kaynamaya devam eder. Yani e, tasarruf her bakımdan iyi.
Her bakımdan tasarruflu diyorsun.
Ha, hem sağlıklı, her yönden iyi. Biz hanımlar yapıyoruz. Hanımlar da yemek yaptığı zaman daha da lezzetli olur herhalde.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hanımların yaptığı yemekler daha lezzetli oluyor. Kolay gelsin sana.
Sağ olun.
Meral Özkar.
Meral Hanım, siz ne zaman öğrendiniz?
Ben de üç yıl önce kursiyer olarak başladım.
Hı hı. Ne kadar kurs aldınız?
Bir sene, on ay. on aylık bir kurs döneminden sonra iki seneden beri bu iş yapıyorum. Bir seneden beri ustayım.
Biraz eller e, harap oluyor, değil mi?
Evet, toprağımız biraz diri olduğu için yalıyor. Ya evde bulaşık talaşık yıkayamıyorum. Ondan mecburen takmak zorunda kalıyorum. Yani sonuçta evde de ev hanımlığı yapıyorum. Yani burada çalışıyorum, çocuğumu bakıyorum. Bütün ev işleri.
Eldivenle yapıyorsunuz. Peki eldivenler dayanıyor mu?
Üç gün.
Üç gün dayanıyor.
Üç gün, üç gün sonra bir daha eczaneden alıyoruz.
Peki kaç tane yapabiliyorsunuz bir günde?
yirmi beş otuz kışın. Yazın kırk kırk beş civarı işte.
Yazın daha çok üretiyorsunuz.
Evet, kapayla beraber kapak otuz kapak otuz tava yapıyoruz. Yazın da kırk beş kapak kırk beş tava. elliye de çıktığımız zaman oluyor tabii.
Daha, daha seri üretiyorsunuz.
Çalışma. Evet, evet.
Kışın biraz daha soğuktan elleriniz e, çalışması zor değil mi kışın?
Biraz soğuk tabii. Zor, zor. Devamlı suyumuz sıcak olacak. Yani şu anda biraz ılıdı bu.
Değil mi?
Öyle.
Böyle sağlığınızı etkiliyor mu peki bu koşullar içerisinde?
Yok, etkilemiyor. Etkilemiyor. Yani sonuçta sobamız yanıyor, sıcak yani.
Hı hı.
Suyumuz da sıcak olduktan sonra üşümüyoruz.
Keyifli keyifli yapıyoruz diyorsun.
Evet, zevkli zaten. Bir çamuru bir şekil vermesi, bu hale getirmemiz çok güzel bir şey.
Evet.
Ya zevkli, çok zevkli. Bize zevkli geliyor.
Şimdi toprakla uğraştığınız için vücudunuzun elektriğini de sürekli atıyorsunuz. Pek sinirlenmiyorsunuzdur herhalde.
Yok, sadece öğlen kızım geldi mi sinirleniyorum.
<laughs> Öyle mi? Neden öğlen gelmesine mi kızıyorsunuz?
Hayır, okuldan geliyor da çok sinirlendiriyor beni. Biraz hassas, hasta olduğu için etme tutma yaptırıyor yani, sinir yaptırıyor bana.
O hasta olmasın diye.
Hasta olduğu için ben de yani küçücük bir şeyde terliyor, hasta oluyor, astım bronşit. O yüzden ha koşma kızım, tutma kızım, otur kızım derken ben kendi kendim stres yapıyorum. Başka bir şey olmuyor.
Hay Allah, yani stres her şekilde oluyor gene.
Oluyor yani.
Toprağı ellesen de.
Sadece öğlen erleri. <laughs> Ya evde oluyor da evde o kadar değil yani. Evde olmuyor o kadar.
Hasibe Özkar.
Hasibe Hanım, siz de mi e, bu kurstan eğitim aldınız?
Hayır, ben kurs gelmedim. Benim beyim zaten eskiden yapıyordu usta. Ben ona hizmet yapıyorum burada. Çalışıyorum kendim. Kendi işimi çalışıyorum.
Ha, peki ama yapıyorsunuz siz de, biliyorsunuz ya.
Yapmıyorum ben de fazla öyle beceremiyorum ben. Bilmiyorum.
Ha, bilmiyorsunuz.
Beyim, hayır.
Beyiniz yapıyor.
Oğlumla beyim çalışıyor. Ben kendim bilmiyorum. Burada hizmet yapıyor.
Onlara yardımcı oluyorsunuz.
Evet. Onlar yardımcı oluyor.
Bu kaplarda yemek pişiriyor musunuz?
Pişiririz. Devamlı pişiriyoruz ocakta.
En güzel hangi yemek pişer?
Hepsi.
Peki bir tarif verelim. Siz bir tarif verin bu çömlekte yapmamız için bize.
Çölmek yapmamız için bunu pişirdiğimiz zaman suyla yıkıyoruz. Biraz yağ, domates, biber, patlıcan pişireceksin, patlıcan, güveç edeceksin, ne pişireceksin, ne canın istiyorsa çok lezzetli oluyor yani. Bir suda pişiyor.
Bir suda pişiyor, çabucak pişiyor diyorsun.
Evet, pişiyor.
Ne pişirirsen pişir.
Ne pişirirsen pişir.
Yeter ki çömlekte pişir.
Evet, yeter ki çok güzel toprak kokusu oluyor, çok tatlı, lezzetli oluyor. Yani tencerelankini bezlemiyor. Çok güzel oluyor.
Sevgili seyirciler, çömlek işinde genellikle ailelerin çalıştığını Karacasu'da da görmüştük. Burada da yine aile boyu çalışmayı görüyorsunuz. Ee, ustamız oğlunu da yetiştiriyor, hanım da yardımcı oluyor, değil mi?
Evet, hanım da yanımda, o çocuklarım. Genellikle yediden yetmişe yardım ister bu. yediden yetmişe büyüklerden küçüklerden yardım ister. Yardımsız olmuyor.
Siz şimdi büyük boyu yapıyorsunuz.
Evet, büyük boy yapıyorum ben. Bu or büyüğü oluyor. Ortası daha bundan küçük oluyor. Yani çeşitlerimiz çok yani, bol. Ama şimdi şey değil. Her çamur aynı şeyde olmuyor. Onun için çamurları değiştirmek içerisinde yapıyoruz.
Kamil.
Sen okula gitmiyor musun?
Gidiyorum.
Değil mi?
Akşamüstleri yardım ediyorum burada.
Efendim?
Babam akşamüstleri yardım ediyor.
Ha, okuldan çıkınca buraya yardıma geliyorsun. Kaçıncı sınıftasın?
Lise bir.
Lise bir, maşallah. Ne olmak istiyorsun?
Beden öğretmeni.
Beden öğretmeni, beden eğitimi öğretmeni. Bu işlerde ustalık ilerliyor mu aynı zamanda?
Yapıyoruz işte. Güveç tavası yapıyoruz.
Bayağı kaç tane yapıyorsun günde?
Kapak elli yüz, yüz yüz elli yapıyoruz. Güveç altmış yetmiş tane işte.
Sen de yapabiliyorsun yani. Bir diğer çömlek atölyesinde çömleğin nasıl yaşama geçirildiğini öğrendik. Önce ayran havuzlarında toplanan bu özel toprak çamur haline geliyor, daha sonra çamur havuzlarında kurutuluyor. Ardından çamurdaki tüm pütürleri yok etmek için pres makinesinde ezilerek silindir şeklinde çıkarılıyor. Sonra ustalar tarafından şekillendirilen ürünler açık alanda kurumaya bırakılıyor. Son işlem olarak da sırlanarak fırında pişiriliyor. Akçaova'da bu yıllarca devam eden geleneği sürdüren iki e, mahalle var. Birisi Bekarlar, diğeri Orta Mahalle. Şu anda Orta Mahalle'deyiz. E, bir aile yine burada büyük bir e, çalışma içerisinde. Oldukça fazla üretim var, görüyoruz. E, şurada hazır paketlenmiş halde.
Evet.
Nereye gidiyor onlar?
Bunlar Anadolu sipariş bunlar. Ee, şu anda e, verilen limiti dolduracağız. Ondan sonra hemen saracağız arabaya.
Böyle çok sipariş mi alıyorsunuz?
Yani biz yıl on iki ay devamlı çalışıyoruz, yetiştiremiyoruz.
Yetişmiyor.
Gece gündüz çalıştığımız zaman.
Nedir bu e, merak yani nereler alıyor? Hangi işletmeler alıyor?
Ya genelde ne bileyim sen e, çömlek üzerinde İç Anadolu, yani tamamen tüm Türkiye artı hediyelik eşyalarını sahiller. Ama artı
Hediyelik eşyanın ötesinde restoranlar falan da istiyor mu?
tabii gayet çömlek ya mutfak üzerinde zaten şu anda restoranlar olsun, oteller tamamen toprağa döndü. Hmm. Tamamen.
Daha mı sağlıklı oluyor?
Ya zaten doğa. Hiçbir kimyasal bir şey yok, doğa. Yani bunu zaten bu Türkiye'de bunun yaygınlaşmasının başta faktörü turistlerin, Avrupa'dan gelen vatandaşın. Yani onlar daha bizden kültürler herhalde, bilmiyorum artık. Daha önceye nazaretten şu anda daha fazla toprağa ilgi.
Doğal yaşama dönüş var diyorsunuz, değil mi?
Ya tabii, evet, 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 evet.
Ustamız sizi tanıyalım.
Ben Ercan Cesur. Ya.
Ercan Bey, bu Akçaova'nın ortasındaki büyük desti e, sizin, size aitmiş.
Evet.
Bodrum'da de varmış bazı yaptığınız çömlekler.
Var. İki tane batık gemim var Bodrum Müzesi'nde. Ha, şu anda hala sergide büyük batık canlandırdık yani orada. Buradaki desteği de sağ olsun başkanım teşvik etti. Onun aracılığıyla bir eser dikmiş olduk ve ondan da büyük bir gurur duyuyorum. Ve Akçaova'nın simgesi bu. Ve bunda gerçekten büyük bir onur oldu bizim için yapmak. Ve sağ olsun başkanımız da bu mesleğe, yani iki sene öncesi benim burası harabe bir atölyeydi. Ve şu anda bu hale getirdik. Şu anda burası da küçük geliyor bize.
Ustamız şimdi bu Akçaova'da her yerde bulunuyor mu bu toprak kolaylıkla?
Ya hemen hemen e, dere kenarları olsun bazı bir yerlerde var.
Hı hı.
Ama çoğunlukta hazine yeri, şahsın yeri ama genelde diyeyim yüzde yetmişi bu toprak.
Peki kendini alabiliyor musunuz yoksa izinle mi, parayla mı?
E tabi izinle, izinle, izinle. Yani tabi resmiyette.
İzinle alıyorsunuz.
Resmiyetsiz alamayız, mümkün değil.
Bu toprağı buraya alıp getiriyorsunuz. Peki Türkiye'nin herhangi bir yerinden başka toprak getirdiğiniz oluyor mu? Kar, karış...
Hayır, biz kendi çamurumuzu kullanıyoruz. Yani çömlek üzerinde kendi çamurumuz.
Hı hı.
Zaten bizim çamurdan başkası çömlek mümkün değil. Gelmez ateşe.
Daha dayanıklı diyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi burada ne yapıyoruz? Geldi.
Şimdi bu bizim karıştırıcımız.
Hı hı.
Bu için toprağa atıyoruz. Suyundan beraber bu ayran oluyor. Burada karıştıktan sonra burada vanayla borular aracıyla karışık havuzları atıyoruz. Orada dinleniyor ve çamur bu hale geliyor.
Evet. Karşıdaki havuzların yanına gidelim.
Bu çamur evet.
Şimdi burada havuzlarımız var. Borularla bu havuzlara
Evet, aktarıyoruz.
ayranın içinden çıkan <laughs> çamurlar geliyor.
Ya işte, evet, yani bu yeni çıktı.
Evet.
Sonuçta bu hale gelecek. Güneşte kuruyarak bu elenmiş çamur.
Şimdi bu e, buradan sonra bu hale gelmiş.
Hayır, aynı, hayır, aynı çamur onlar. Aynı havuz aynı.
Ha, havuz aynı.
Ama bu da bu şekil olacak.
Ha. Anladım.
Kuruttan sonra.
Bunların hepsi havuz.
Hep aynı aynı. Evet, havuz.
Bunların hepsi havuz. Bunlar kurumuş çamurlar.
E bu kurumuş hali.
Bunlar da böyle kuruyunca...
Evet, bu işlem lazım. Tabii bu daha yeni çıktığı için daha suyu çekmedi. Bu artık içerideki makineden geçecek. Ondan sonra işlem hazır.
Evet, çamurlarımız burada hazırlanıyor.
Evet.
Daha sonra ne işlem yapılıyor?
Artık içeride bir daha makine var.
O makineden ezip uza, uzun çıkarıyor.
Eziyor. İş, e, iş, işlenmiş, evet, işlenmiş hali geliyor orada, evet.
Ondan sonra da onları şekillendiriyoruz.
Ondan sonra artık hazır. Şekillendiriyoruz, evet.
Evet. Çömlek deyip geçmeyin sevgili seyirciler. Ee, bayağı bir emek e, istiyor. Önce bir karışıyor, sonra e, havuzlarda kurutuluyor, daha sonra makineden geçiriliyor ve insanların elinde şekillendikten sonra en son fırına giriyor. Ustamız dedi ki, ne yaparsanız yapın, istediğiniz kadar güzel şekillendirin, fırınlamasını iyi yapamazsanız o kadar verdiğiniz emek boşa gider.
Evet.
Değil mi?
Evet, doğrudur. Doğru.
Bu e, şimdi en son e, burada pişme işlemi hamurun, yani şekil verildi.
Evet.
Artık tencerelerimiz son kurudu.
Kurudu. Evet. Güneşte kurutuldu. Ondan sonra üzerine bu iki kat fırın. Bunu üst kısmına yerleştiririz özenle. Ondan sonra burada ateşleriz. Bu yavaş yavaş ısı bin dereceye kadar bular. Zaten üstte piştiği anda bu şafak verir. Piştiğini orada anlarız.
Nasıl şafak veriyor?
Ya şimdi bu önce simsiyah olur bu mallar.
Hmm.
Ondan sonra piştikçe o siyahlığı atar. Kırmızılaşmaya bak. Biz onu şafak deriz yani. Yani o şafaktan bilinir. Yani biz derecemiz kendimiz. Yani şimdi L P G fırınlar çıktı dereceli falan ama biz ilkel yöntem bizim fırınımız daha sağlıklı.
Kendisi. Daha sağlıklı.
Yani daha bizim için daha iyi. Daha iyi.
Ne odunu yakıyorsunuz?
Çam odunu.
Çam odunu yakıyorsunuz.
Çam odunu.
Bu daha mı uzun yanıyor? Daha mı ısı veriyor?
Ya gayet tabii. Evet. Yani aşağı yukarı on saat. on saat yanar bu başlattan sonra. on saat bir sürede ancak pişer.